Samrat, beni bir dinle, bak ne diyeceğim. Sumer'le bu konuda konuşman gerekiyor. Hem zaten o da henüz kesin kararını vermiş değil bence.
Annem de onu ikna etmeye çalışıyor ama boşuna çene yoruyor. Maitri, Sumer artık çocuk değil. Bu da acele bir karar filan değil. Ama son derece saçma bir karar olduğu kesin. En ufak bir zorlukta zaten aklı başına gelecektir. Sen merak etme. Geç olacak ama gelecek. En iyisi bizim bu konuya hiç karışmamamız. Sorun kendi kendine çözülür. Bu arada hemen geliyorum.
Ne tuhaf. Daha bir hafta önce Parvati eltim olacak diye nasıl da seviniyordum. Sonra birden her şey nasıl da bozuluverdi. Gerçek olan ne, yalan olan ne? Kim yalan söylüyor acaba? Hiçbir şey anlayamıyorum.
Maitri abla.
Ha, efendim.
Verandayı temizlerken bunu buldum da.
Tamam, git.
Olamaz, yırtıldı.
Bu Paro'nun düğün günü giydiği şal değil mi? Dikiş olması lazım. Nerede peki?
Allah'ım ne yaptım ben? Sümer'le asla evlenemem. Böyle bir şeyi düşünemem bile.
Neden? Ne var ki bunda? Rudra'nın seni affetmesini istemiyor musun? Parvati, beni iyi dinle. Olan biteni anlamak için çabalıyorum ama aklım iyice başımdan gitti. Suneri senin hakkında niye yalan söylesin ki? Hem de seni görmüşse görmüştür. Bunda nasıl yanılabilir ki? Ama şunu da biliyorum. Sen gerçekten öyle acımasız biri olsaydın, amcamı odada yanarak ölüme terk ederdin. Buraya gelip hepimizden özür dilemezdin. Hem de sırf bize kendini affettirmek uğruna Sumer'le evlenmeye bile razı olmazdın.
Tanrı'ya ne kadar şükretsem azdır abla. Çünkü sen artık bana güveniyorsun.
Sana bir şey soracağım. Gerçekten Sumer'le evlenecek misin?
Hayır abla. Onunla evlenmek istemiyorum. Ama Rudra'nın beni affetmesini çok istiyorum. Yalvarırım yardım et abla. Ne yapmam gerekiyor? Bana bir yol göster.
Parvati, bana hiçbir şey sorma. Bence kendi kendine sorman gereken sorular var. Sumer'le evlenmek konusunda niye kararsızsın böyle?
Sırf sonunda Rudra seni bağışlasın diye hayatını mahvetmeye değer mi?
Hayır abla. Ama bilmiyor musun, onun beni affetmesi çok önemli.
O zaman niye tereddüt ediyorsun? Çünkü hayatını Sumer'le geçirmek istemiyorsun. İstediğin o değil de başka biri mi? Bu soruyu kendine sorman gerekiyor. Hem sorunun cevabını kendi içinde ararsan bana sormana gerek olmadığını göreceksin canım.
Sümer'le evlenmeyi kesinlikle istemiyorum. Ama neden? Bunun nedeni belki de Rudra.
Sana vermem gereken bir şey var. Belki doğru bir karar vermene yardımcı olur. Zaten biliyordum. Asla pes etmeyecektin. Onunla evlenmeyi kesin kabul edecektin. Ben de düşündüm, sana düğünün için bir hediye vermek istedim. Her şey işte bu elbiseyle başladı, değil mi?
Rudra, bana bunu neden yapıyorsun?
Ne yapıyorum ki? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Seni affetmemi kendin istiyordun, değil mi?
Beni bütün kalbinle affedecek misin? Sümer'le evlenirsem için gerçekten rahat edecek mi? Cevap ver.
Evet. Bırak dokunma. Bırak buna dokunmayı. Görmeye bile layık değilsin. Bu benim çocukluğuma ait. En temiz ve en saf, sıcak, en güzel hatıra. Bu küçük bir arkadaş. O zamanki yaralarıma ilaç gibi gelmiş bir oyuncak bu. Bunu sen bilemezsin. Bu söylediklerimi zaten asla anlayamazsın. Şimdi al bu elbiseyi ve artık gece olmadan önce bu evden gitmiş ol. Nasıl gideceğine de kendin karar ver. Ya Sümer'le evlen, seni affedeyim ya da yapamam diyorsan gizlice kaç git.
Bu benim bebeğim. Ben bu, bu bebeği bundan tam on beş yıl önce otobüsteki o çocuğa verdim. Ne demek bu, ne demek? Rudra o çocuk mu? Aman Allah'ım, yine neler yapıyorsun? Kader yine bana oyun oynuyor.
Bu benim çocukluğuma ait en temiz ve en saf, sıcak, en güzel hatıra. Bu o zamanki yaralarıma ilaç gibi gelmiş bir oyuncak. Sen bilemezsin. Asla bilemezsin.
Anlıyorum. Evet, seni anlıyorum. Çünkü o kız bendim Rudra. Acını o kadar iyi anlıyorum ki. O yüzden de rüyalarıma giren o adam sendin. Yıllar boyu senin gerçeğinden önce hayalini gördüm. <laughs> Yüce Tanrım, duamı kabul ettin. Ettin. <laughs> Rudra senin sevdiğin isimlerden. Bu, bu bir tesadüf değil. Öylesine olmadı. Bunun mutlaka bir nedeni var. Nedeni sensin işte Rudra. <laughs> Rudra. Benim kurtarıcım. O benim yol göstericim. Ondan ayrı kalmam nasıl mümkün olur? <laughs> Sana her şeyi anlatmak istiyorum. Her şeyi anlatacağım. <laughs>
दिल की धड़कन सुनी।